AIDS yaklaşık 40 yıldır bilinen bir hastalık. Bir viral hastalık, yani bulaşıcı bir hastalık. HIV adı verilen bir virüs tarafından bulaştırılan bir hastalık. Neyle bulaşıyor? En çok kan yoluyla ve cinsel temas yoluyla bulaşıyor. Peki bu mikrobu alan herkes AIDS olmak zorunda mı?
We got the kick.
Hayır. Bu mikrobu almak AIDS olmak anlamına gelmiyor. Artık ilaçla tedavisi mümkün. Yani artık bu virüsü alan insanlar AIDS olmak zorunda değil. Yeter ki erkenden hekime gelsinler, erkenden tahlil yaptırsınlar ve erkenden tedaviye başlasınlar. Eğer tedavi neticesinde negatifleşirlerse korunmasız cinsel ilişki ve hanımlar için özellikle çocuk sahibi olmak bile mümkün. Yeter ki zamanında teşhis konulsun ve bir an önce tedaviye başlansın. Dünya Sağlık Örgütü AIDS'i artık ölümcül hastalıklar listesinden çıkarttı. Artık kronik bir hastalık olarak değerlendiriliyor. Lütfen siz de çekinmeden, utanmadan herhangi bir belirti gördüğünüzde hekime müracaat edin. Bir an önce tahlil yaptırın ve tedavinize bir an önce başlayın.